Rusya denilince akla dondurucu soğuklar, güzel kadınlar ve vodka geliyor. Peki dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi hakkında başka ne biliyoruz? Bugünkü videomuzda Rusya hakkında bilinmeyen enteresan gerçeklerden bahsedeceğiz. İşte karşınızda Rusya hakkında garip gerçekler. 1. Kadın. Rus kadınlarının dünyada bu kadar rağbet görmelerinin haklı bir sebebi var. O da ülkede kadın sayısının erkeklerin çok üzerinde olması. Bu da kadınların gözünü yurt dışına çevirmelerine sebep olmuş. Rusya'da kadın sayısı erkek sayısından 9 milyon kadar daha fazla. Yıllarca yapılan savaşlardan erkek nüfusunun toparlanmaması ve yüksek alkol tüketimi bunun nedenleri arasında. Rusya'da erkekler kadınlara göre daha az yaşıyorlar. Yapılan araştırmalara göre erkeklerin ortalama 59, kadınların ise 73 yıl yaşadıkları ortaya çıkmış. Kısaca umudunuzu kaybetmeyin. Kadınlar teklif ediyor. Ayrıca bildiğiniz gibi Rus kadınlar esmer Türk erkeklerinin yollarını gözlüyor. 2. Gece hayatı. Rusya'nın gece hayatı da en az güzel kadınları kadar ünlü. Öncelikle Ruslar eğlenmeyi çok seviyorlar. Hatta bazı günlerde gece kulübüne gitmek Rusya'da kültür gibi sayılabilecek bir yaşam stili oluşturmuş. Eğlence hayatı denilince akla hemen güzel Rus kızları ve onlarla beraber yaşayacağınız güzel vakitler geliyor. Kız tavlamak, bakkaldan ekmek almak gibi bir şey Rusya gecelerinde. Rus kadınlarının güzelliği başınızı döndürecek. Ama zamanla alışacaksınız. 3. Alkol. Rusya'da alkol su gibi tüketiliyor. Yapılan araştırmalarda her Rus vatandaşının yılda 18 litre alkol tükettiği ortaya çıkmış. Bu rakam uzmanların tehlike gördüğü sınırın 2 katına eşit. Alkole o kadar bağlılar ki geçmişte din seçimlerini bile etkilemiş. Zamanında alkolden vazgeçemedikleri için Hristiyanlığı tercih ettikleri söyleniyor. 2013 yılına kadarsa bira Rusya'da alkollü içki olarak değerlendirilmiyormuş. Fakat ne olduysa devlet başkanı Dimitri Medvedev 2011'de biranın aslında alkollü içecek olduğunu söyleyen bir yasaya imza atmış. Böylelikle biranın da alkollü içki olduğuna karar verilmiş. Önceden de söylediğimiz gibi vodka ile Rusya ayrılmaz bir ikili. Öyle ki vodka kelimesi su anlamına gelen voda kelimesinden geliyor.
Ancak aşırı alkol tüketimi Rusların ömrünü kısaltıyor. Ruslar en az yaşayan milletler arasında. Rus insanlarının %25'i 55 yaşına gelmeden hayatını kaybediyor. Bunun sebebi olarak vodka gösteriliyor. Ayrıca Rusya'da her yıl alkole bağlı olarak 500 binden fazla can kaybı yaşanıyor. Bu alanda rekor Rusya'ya ait. 4. Moskova. Moskova ülkenin en zengin şehri. Moskova şehri neredeyse diğer şehirlerden daha fazla milyardere ev sahipliği yapıyor. Sadece bu şehirde 73 milyarder yaşıyor. Bu özelliğiyle milyarderlerin yaşadığı şehirler olan New York ve Hong Kong'dan hemen sonra geliyor. Moskova ayrıca bir açık hava müzesi gibi. İçinde eski kiliseler, saraylar ve köşkler barındırıyor. Dünyanın 4. en derin metro istasyonu da Moskova'da. Moskova metrosu 1930'larda inşa edilirken Rusya olası bir savaşa karşı hazırlanıyormuş. Bu dönemin şartlarına göre 84 metre derinliğindeki bu metro istasyonu da hava saldırılarına karşı bir sığınak olarak kullanılabilir olmalıymış. 5. Ambulans. Moskova'nın süper zenginlerinin ambulans sahibi olduklarını biliyor muydunuz? Bunun çok ilginç bir sebebi var. Moskova'nın trafiği o kadar yoğun olabiliyor ki köprü trafiğini mumla arayabilirsiniz. Zengin kesimse bu trafik çilesinin çaresini ambulans satın alarak bulmuş. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde ambulans kullanıyorlar. Çünkü vakit nakittir. Ya da bazıları trafikten kaçmak için sahte ambulanslar kiralıyorlar. 6. Coğrafya. Gelin şimdi bu soğuk ülkenin pek bilinmeyen coğrafi özelliklerine bakalım. Öncelikle Rusya'nın %77'si Sibirya'dan oluşuyor. Aynı zamanda Rusya topraklarının %75'i Asya kıtasında bulunuyor. Fakat nüfusun yalnızca %22'si Asya'da yaşıyor. Bu oldukça şaşırtıcı. Rusya dünyadaki ormanlık alanların %20'sine sahip. Bunun yanı sıra en derin göl olan Baykal Gölü'ne de sahipler. Peki bir zamanlar Alaska'nın Rusya'ya ait olduğunu biliyor muydunuz? 1867 yılında Amerika, Alaska'yı Rusya'dan 7,2 milyon dolara satın almış. Bölgenin gerek yeraltı kaynakları gerekse de stratejik konumu bakımından korkunç bir öneme sahip olmasından dolayı tarihte yapılan en büyük hatalardan biri olarak değerlendiriliyor.
7. Yeni Yıl. Ruslar Hristiyan olsalar da yılbaşına Noel'den daha fazla önem veriyorlar. Ruslar hediyelerini Noel haftası değil, yeni yılın ilk günlerinde veriyorlar. Julian takvimini kullandıkları için de Noel'i 7 Ocak'ta kutluyorlar. Bu yüzden yeni yıl onlar için daha önemli. Aslında Ruslar yeni yılı iki defa kutlayacak kadar çok seviyorlar. Yeni yılın gelişini 14 Ocak'ta da kutlayan Ruslar bu eski Ortodoks geleneğini bugünlere kadar korumuş. Bu ikinci kutlama partilerden uzak, daha geleneksel ve aile içinde yapılıyor tabii. 8. Batıl inançlar. Rusların çok sayıda batıl inançları bulunuyor. Mesela eve geri dönmenin uğursuzluk getirdiğine inanıyorlar. Ruslar evde bir şey unuttuklarında geri dönmek yerine evdeki yakınlarından yardım istemeyi tercih ediyor. Çünkü onlara göre çok geçmeden eve dönmek şanssızlık getiriyor. Aslında bu batıl inanç değil de üşengeçliğin bir mazereti olabilir. Ayrıca Ruslara göre kapalı yerlerde ıslık çalmak uğursuzluk getiriyor. Bunun dışında Rusya'da yolculuktan önce sessizce oturup dua ediliyor. Yolculuğa çıkmadan önce Türkçe meali oturalım da yolluk duamızı edelim deniliyor. 9. Mutfak. Rusya kendine has ilginç bir mutfak kültürüne sahip. Bunu en ünlü yemeklerinden net bir şekilde anlayabiliriz. Mesela en meşhur yemekleri olan holodet, jöle kıvamındaki et suyundan yapılıyor. Ruslar jelatini yalnızca tatlılarda kullanmıyorlar. Jöle kıvamından yararlanarak birden fazla lezzeti bir araya getiriyorlar. Dana dili ve pelmeni adındaki köfteli mantı da Ruslar için vazgeçilmez. Ruslar mantarı ise zevk için toplayıp süs olarak kullanıyorlar. Bu amaçla farklı meyveleri tercih eden Ruslar da var. Ayrıca krep yerken ekşi krema ve balık yumurtasını tercih ediyorlar. Gençlerse tercih ettikleri şekerli besinlerle bu geleneği sürdürecek gibi gözükmüyor. Rusya hakkındaki enteresan gerçeklerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki tüm bu ilginçliklerden sonra Rusya hakkındaki fikirleriniz değişti mi? Hayatınızın geri kalanını Rusya'da geçirmek ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.